Arkadaşlar bir kişi senden daha güzelini, daha iyisini bulduğunda gerçekten sana geri döner mi? Dönmez. Aynı şekilde bir kişi daha zenginini, daha yakışıklısını, daha bir şeyler hissettiğini bulduğunda sana geri döner mi? Dönmez arkadaşlar. Eğer dönüyorsa, özellikle bu borderline narsist olaylarında görüyoruz bunu. Antisosyal, narsist, borderline, bunlar çok sık geri dönüyor. Arkadaşlar bilin ki karşıda senden yani daha iyisi olsa bile, nasıl diyeyim size, ayrılmıştır ya da daha iyisini bulamamıştır. Birini bulsaydı kesinlikle dönerdi. Yani bunu ben kendim için söylüyorum. Mesela ben daha iyisini bulursam dönmem arkadaşlar. Niye döneyim? Ama birini bulmadığımda eskiye dönme ihtimalim olur yani. Anladınız mı? Eğer bir kişi özellikle narsist, antisosyal, borderline niye geri dönüyor? Çünkü bir türlü bu kişiler zor kişiler. Özellikle antisosyal, borderline ve onlara göre birini bulmak çok zor. Dolayısıyla onlarla olacak kişiler de zaten belli kişiler oluyor ve bunlar da birbirine geri dönüyor sürekli. Yani bir borderline mesela çok daha iyisini bulsa asla dönmez. Antisosyal de o şekilde. O yüzden şunu demek istiyorum arkadaşlar. Yani geri döneni kabul etmeyin hiçbir şekilde. Borderline'de biraz iş değişebiliyor mu? Şöyle düşünüyorum da. Şimdi ayrıldı diyelim. 2 dakika sonra çok acı çekip sana geri dönüyor. Hani orada zaten birini bulma gibi bir şey olmuyor. 2 dakikada birini bulamaz. Ama şunu söyleyebiliriz. Evet, o doğru. Yani 2 dakikada kimi bulacak? Hemen geri döndüğünde zaten başkasıyla olmuş olmuyor. Ama zaten biliyoruz ki borderline, antisosyal, narsist aldatıyor arkadaşlar. Hani tedavi olmamışsa aldatıyorlar bir şekilde. Genelde diyorum bakın, hani üniversitede aldatmaz borderline de daha yaşı büyüdükçe filan hastalığı arttıkça aldatacaktır. Ama dediğim gibi böyle bir durum yoksa, hani intihar vakası vesaire, bu dediğimiz bu şekilde oluyor. Yani iyisini bulsa seni ne yapsın? Şimdi kadın mesela Range Rover, Range Rover mı deniyor arkadaşlar işte. Onu olan zengin, işte kendine göre yakışıklı birini buldu. Sana niye dönsün? Demek ki onunla olmadı dener. Özellikle antisosyal başkalarıyla deniyor zaten arkadaşlar. Yani sana dönüyorsa bil ki bir bokluk var. Onun birini bulamadı ya da onunla olmadı, olamadı, bir şey bir şey.